Merhaba. Dijital dönüşüm yol haritanız artık AkçaProX ile çok kolay. w w w nokta akçaprox nokta com adresine gelerek ücretsiz olarak kendi dijital dönüşüm raporunuzu çıkarabilirsiniz. AkçaProX, işletmelerde dijital dönüşümü güçlü ve detaylı raporlarla yönetir. Bu videoda size örnek bir rapor oluşturmayı ve sonuç çıktısını gösteriyoruz. Soruları yanıtladıktan sonra raporunuzu alıyorsunuz. Rapor, dijital olgunluk seviyenizi, mevcut sistem ve süreçlerinizi, güçlü ve geliştirilmesi gereken alanlarınızı, S W O T analizinizi ve buna bağlı eylem planlarını içeriyor. Ayrıca rapor, işletmenizin dijital olgunluk yol haritasını ve süreç haritalarını da ortaya koyuyor. Böylece hangi süreçlerin dijitalleştirilmesi gerektiğini, hangi alanlarda öncelikli yatırım yapılacağını ve adım adım nasıl ilerleyeceğinizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. AkçaProX ile dijital dönüşümünüzü ölçün, analiz edin ve stratejik eylem planlarınızla işletmenizi bir adım öne taşıyın.